Nihayet halimden anlayan biri çıktı diyecektim, sır olup gitti. Kapkara gözlüydü, ah iri iri. Şöyle uzun uzun baktı da gitti. Beni can evimden vurdu da gitti. Ne yaktı, ne yıktı, ne kurşun sıktı, ne işve, ne eda, ne de naz yaptı. Yabancı el gibi kapıyı çarptı. Şöyle uzun uzun baktı da gitti. Beni can evimden vurdu da gitti. Öyle yalnızım ki dolmuyor yeri, aklımı başımdan aldı da gitti. Bir bakış cezbetti dönünce geri, şöyle uzun uzun baktı da gitti. Beni can evimden vurdu da gitti.